Merhaba sevgili Kanal 12 izleyicileri. Zeynebiye Çocuk Kulübü'ne hoş geldiniz. Zeynebiye Çocuk Kulübü olarak sizler için hazırladığımız etkinliklerimiz var. Bugünkü programımızın teması hoşgörü. Şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Emir bizler için metin okuyacak.
Dünyayı ırk, dil, din, renk ve benzeri farklılığı olan insanlar paylaşmaktadır. Her insanın düşünceleri de farklı farklı olabilir. Barış içinde yaşamak istiyorsak herkese hoşgörüyle yaklaşacağız.
Şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Abdullah bizlere hoşgörünün tanımını yapacak.
Hoşgörü nedir? Hoş ve görmek sözcüklerinden oluşan hoşgörü kavramı her şeyi anlayışla karşılayarak hoş görme, müsamaha, tolerans, insanlar arası ilişkilerde orta yolu takip etme, dengeli olma, farklı olan bir şeye sabır gösterip katlanma, benimseyen bir davranış ve düşünceye bile tahammül edebilme anlamlarına gelmektedir.
Şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Malik ve Elman bizlere şiir okuyacak.
İnatçı iki keçi. Bir köprüde karşılaşmış iki inatçı keçi. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 hay. Hep huysuzluk, inatçılık bu keçilerin suçu. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 hay. Büyük keçi demiş yol ver önce ben geçeceğim. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 hay. Küçük keçi demiş eğer verirsem öleceğim. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 hay.
Tam köprünün ortasında iki keçi toslaşmış. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 ha, ha ha hay. İkisi de suya düşmüş, bunu görenler şaşmış. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 ha, ha ha hay. Keçilerin inatçısı suya düşer boğulur. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 ha, ha ha hay. İnsanların inatçısı kim bilir ki ne olur. Ha ha hay, ha ha hay, ha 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 ha, ha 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 ha, ha ha ha.
Şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Yasemin bizlere okuyacağı hikaye ile ekranlarımızda.
Bir varmış bir yokmuş. Hiçbir şey olmayan bir fakir kışın su toplamak için karlı buzlu dağlara çıkmış. Buzda ayağa kayıp düşünce buza sormuş. Ey buz, sen güçlü müsün? Güçlü olsam güneş beni eritebilir miydi? Ey güneş, güçlü müsün? Güçlü olsam bulut benim önümü kapatabilir miydi? Ey bulut, güçlü müsün? Güçlü olsam benden izinsiz yağmur biter miydi? Ey yağmur, güçlü müsün? Güçlü olsam benden izinsiz otlar biter miydi? Ey ot, güçlü müsün? Güçlü olsam çiftçi beni biçebilir miydi? Ey çiftçi, güçlü müsün? Güçlü olsam şapkamı fare kemirebilir miydi? Ey fare, güçlü müsün? Güçlü olsam hanımının kedisinden kaçar mıydım? Ey kedi, güçlü müsün? Elbette güçlüyüm. Güçlü olmasam dokuz evin dokuzuyum. Sütünü içip hanımımın kuş tüyünün yastığında yan yatabilir miyim?
Şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Ali Ekber ve Ali Yasin bizlere hangi durumlarda hoşgörü göstermemiz gerektiğini açıklayacak.
Bahçede neşe içinde oynayan çocukların gürültüsüne,
Hoşgörü gösteriyorum.
toprakla uğraşmayı seven komşumuzun kendini bahçıvanımız ilan etmesine,
Hoşgörü gösteriyorum.
su birikintilerinden hızlıca geçen arabalara,
İkaz ediyorum.
kırmızı ışıkta geçmeyi adet edinmiş sürücülere,
İkaz ediyorum.
her türlü enerjiyi israf edenlere,
İkaz ediyorum.
zaman zaman yapılan elektrik ve su kısıtlamalarına,
İkaz ediyorum.
yaya geçidi kullanmayan yayalara,
İkaz ediyorum.
sağlık için tehlikeli plajlarda denize girilmesine,
İkaz ediyorum.
kaçak olarak şehir elektriğini kullananlara,
İkaz ediyorum.
toplu taşıtlarda yüksek sesle konuşanlara,
İkaz ediyorum.
eğitim giderlerinin çok yüksek olmasına,
İkaz ediyorum.
tehlikeli plajlarda can kurtaran olmamasına,
İkaz ediyorum.
masa ve iskemlerden yürünmeyecek hale gelmiş kaldırımlara,
İkaz ediyorum.
çocuğunu okula göndermeyen ailelere,
İkaz ediyorum.
motosikletlerin trafik kurallarına uymadan seyretmelerine,
İkaz ediyorum.
dilencilere para verenlere, dairesini çöp eve dönüştürmüş komşuma,
İkaz ediyorum. İkaz ediyorum.
yalan konuşan ve dedikodu yapana.
İkaz ediyorum.
Şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Zeynep Nisa bizler için metin okuyacak.
Yaşama değişik bakan fikirleri ve idealleri paylaşırsak huzur ve mutluluk içinde yaşarız.
Şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Azra bizler için şiir okuyacak.
Hoşgörü. Hoşgörüyü elden bırakmayalım. Birbirimize saygılı olalım. Sinirlensek bile alttan alalım. Kimsenin kalbini kırmayalım. Bu dünya fani değil mi? Kavga etmeye değer mi? İnsan insanı hiç üzer mi? Kırılan kalp geri gelir mi?
Şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Yusuf, Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'den ayet okuyacak.
İçinizden servet sahibi kişiler bundan böyle akrabalarına, yoksullara ve Allah yoluna hicret edenlere mallarından bir şey vermeyeceklerine dair yemin etmesinler, affetsinler, hoş görsünler. Onlara bağışlamalık karşılık Allah'ın da sizi bağışlamasını istemez misiniz? Allah çok bağışlayıcıdır. Engin merhamet sahibidir.
Şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Rukiye, Fatma Nur ve Elif bizlere hangi durumlarda hoşgörü göstermemiz gerektiğini açıklayacak.
Bayat ürün satan bakkala,
Hoşgörü göstermiyorum.
acelesi olan sakin ve kibar insanlara izin istemelerine,
Hoşgörü gösteriyorum.
park etmiş yasağı olan yere park etmiş sürücüye,
Hoşgörü göstermiyorum.
ağız tadımıza uymazsa değişik kültürel yemeklerine,
Hoşgörü gösteriyorum.
ahlaka uygun olmayan tarzda konuşanlara,
Hoşgörü göstermiyorum.
evde zorunlu tamirat gürültü sesine,
Hoşgörü gösteriyorum.
yüksek sesle müzik dinleme alışkanlığı olanlara,
Hoşgörü göstermiyorum.
trafik sebebiyle işe geç kalmış kişiye,
Hoşgörü gösteriyorum.
yere tükürenlere,
Hoşgörü göstermiyorum.
yaşlı ve özürlü vatandaşlarımıza öncelik tanımasına,
Hoşgörü gösteriyorum.
sürekli korna çalan sürücülere,
Hoşgörü göstermiyorum.
sokaktaki belediye çalışmasına,
Hoşgörü gösteriyorum.
toplu taşıma araçlarına zarar verenlere,
Hoşgörü göstermiyorum.
sokağa çöp atanlara,
Hoşgörü göstermiyorum.
ormanda mangal yakanlara,
Hoşgörü göstermiyorum.
parklarda çiçeği koparanlara.
Hoşgörü göstermiyorum.
Şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Zeynep bizler için hikaye okuyacak.
Büyükannenin hoşgörüsü. Pınar, bayramın ilk günü büyükannesinde olacağı için sevinçliydi. Pek sık göremediği akrabaları ile birlikte bayram yemeği yiyeceklerdi. Şu bayramlar da olmasa bir araya gelmeleri neredeyse mümkün olamayacaktı.
Yine de ayrı şehirde yaşamak zorunda kalmaları aralarındaki sevgiyi yok etmemiş, sadece özlemlerini çoğaltmıştı. Dayısının boynuna sıkıca sarıldı. Onu diğerlerinden bir başka severdi. Bir araya geldikleri vakit dakikalarca konuşurlar. Daha doğrusu dayısı o nereden bulup çıkardığı belli olmayan yeni masalları anlatır. Pınar pür dikkat onu dinlerdi. Ceplerinden sihirbazlar gibi çıkardığı çikolatalar, şekerlemeler de cabası. Yemekten sonra bir köşeye çekildiler. Büyük bir iştahla dayısının verdiği fıstıklı çikolatayı yiyerek onu dinliyordu ki, heyecandan nasıl olduğunu anlamadan çikolatayı büyükannesinin en sevdiği koltuğa düşürdü. Çikolata koltuğa bulaşmış ve leke yapmıştı. Korktu ve üzüldü. Büyükannesine şimdi ne diyecekti? Dayısı Pınar'ın ne düşündüğünü masala ilgisinin kesilmesinden anladı. İsterse büyükannesine beraber gidebileceklerini söyledi. Pınar oldukça korkmuştu. Kabul etti ve dayısıyla birlikte büyükannesine en sevdiği koltuğa nasıl çikolata bulaştırdığını anlattı. Pınar dayısının kendisine tebessüm ile dinlediğini fark etti ve biraz olsun cesaretlendi. Ne de olsa isteyerek yapmamıştı. Verilecek cezaya da razıydı. Büyük anne gülümsedi ve Pınar'ın saçlarını okşadı. Evet, o koltuğu çok seviyordu. Leke temizlendiğinde koltuğun eskisi gibi olacağını söyledi. Pınar'ın üzülmemesini ve korkmaması gerektiğini de sözlerine ekledi. Pınar rahatlamış bir halde büyük annesine sarıldı. Dayısı bir anda ortaya çıkardığı iki çikolatayı onlara uzattığında ikisi de kahkahalarla gülüyordu. Şimdi Mehdi arkadaşıma iki tane soru soracağım. Mehdi, insanların yaptığı hatalar çevredekileri nasıl karşılabiliyor? Böyle durumlarda insanlar karşısındakileri nasıl davranmalı?
Mesela çoğu kişi iyi davranıyor, bazıları da kötü davranıyor. Yani herkes adaletli davranması gerekiyor.
Peki, şimdi ikinci sorumu soruyorum. Sen yaptığın hatalar ve haksızlıklara karşı arkadaşlarına nasıl davranıyorsun? Beklentilerini ve uygulamalarını bize anlatabilir misin?
Ben iyi davranıyorum. Herkesi kırmama ve üzmemeye çalışıyorum.
Şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Zeynep Bulem bizler için şiir okuyacak.
Hoşgörü. Hoşgörü insanlığın ölçüsü temelidir. Toplumun görgüsü, insan alacak farklı farklı bu saçın hoşgörüdür örgüsü. Bekleme başkasından törüyü, kendin göster ona hoşgörüyü. Sana çok garip gelse de tavrı, gönlünü bırak sevgi bürüyü.
Peki sen Hatice, karşınızdaki hoşgörüyü göstermeden hep başkasından mı beklersin?
Hayır, hep başkasından beklemem. O bana hoşgörüsüz davransa da ben yine ona hoşgörülü davranırım. Peki sen Zeynep Bulem, farklı olması hatta sana garip gelmesi onu sevmeni engeller mi?
Hayır, engellemez. Farklı ve garip olması sevgi ve saygını engellemez.
Şimdi Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Masume bizler için şiir okuyacak.
Farklı farklı insanlar dünyaya ve insanlığa katkıda bulunuyorlar. Onları tanıyalım, anlamaya çalışalım ve de çalışmalarını takdir edelim.
Ve son olarak Zeynebiye Çocuk Kulübü'nden Ecmel bizler için şiir okuyacak.
Hepimiz insanız. Benim de ellerim var, benim de kollarım var. İyiyi var edip kötüyü kovmak için geldik dünyaya, bir aradayız. El ele tutuşup gönül gönüle vermek için. Bu dünya hepimizin dünyası. Kırmak, gücendirmek, üzmek, yalnız bırakmak, kötülemek, dövüşmek asla bizlere yakışmayan hareketlerdir. Bizler bunları yapmayacağımız gibi yapanları da uyaralım. Bizler iyi bir örnek insan olacağız.
Evet sevgili izleyiciler, programın sonuna geldik. Bir dahaki pazar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.